Yenuel'de yenip dünyaya döndüğümüzden bu yana çok şey oldu. Bunlardan en heyecan vericisi Bakugan Interspace'in dünya çapında çevrimiçi içi olması. Artık dünyanın dört bir köşesinden çocuklar güvenli bir ortamda savaş yeteneklerini sergileyebiliyor. Ne yazık ki herkes Bakugan Interspace'in huzurlu ve özgür bir yer olmasından hoşnut değil gibi. Başka bir gezegenden gelen gizemci, kötü bir güç Bakugan Interspace'e sızdı ve onu ele geçirmek istiyor. Tamam dostum, hadi başlayalım. Bakugan, savaş! Ne yapacaksın? Herkes sana karşı Duvara daya sırtını Başa savaşı Bu son şansın Tüm güç sende İki dünya savaşıyor Bunun için savaşıyor böcekleri kim kurtarmak ister? Hmm? Şu Bakugan Biyolojik Araştırma Merkezi gerçekten ürkütücü bir yeri olmalı. Oraya girmesem iyi olur. Hı? Hmm? Ha şu işe bak. Görünüşe göre karşılama ekibi gelmiş. Söyle Nursa. Prenses Fabia'yı barış hediyesi olarak imparatora mı getirdin yoksa? Ha? Belki Nurzak bir intikam peşindedir ve bu ikisi ortak olmuşlardır. Ne dersin? Aha. Aha. Aferin sana Stoyka. Daha fazla konuşmayalım, savaşımız başlasın. <laughs> Bak savaşçıları. Geferet. Jake, benim. Buraya seni almaya ve eve götürmeye geldik dostum. Hadi gidelim, hadi. Ne demek istiyorsun? Yanılıyorsun. Gandelya benim evim. <laughs> Sen ne saçmalıyorsun? Burası senin evin falan değil dostum. Özgünümden yanılıyorsun. <laughs> hey, Ne yapıyorsun? Belki de Fabia ben savaşmalıyım. Hayır, bu işte birlikteyiz. Nörzak, sessizce kaybolma hakkına sahiptin ama bu kez seni temelli yok edeceğim. İmparator bile bunu yapamadıysa sen nasıl yapacaksın? Burada nasıl lütfeder misiniz prenses? Bana ayak uydur. Benim evimde olmaz. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! <laughs> Galiba döneceğim. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Karay Şövalyeleri bir nit ya halka adına. Sizi yeneceğim. Sıra bize Sabato. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Bakugan, <laughs> Adilitrius. Bakugan Savaş. Bakugan Kal. Sizi ezip geçeceğim. Galiba başı dertte. Dikkatlinin dağılmasına fırsat bilip laboratuvara gidelim. Ne dersin Mason? Evet derim. Bu tek şansımız olabilir. Hı. Sıkı durun. Geliyoruz. Galiba bu sersemlere buraya gelmelerinin ne büyük bir hata olduğunu göstermeliyiz. Kesinlikle katılıyorum efendim. <laughs> Yetenek etkin. Pençek kubbesi. Sana çok acı bir ders vereceğim. Burada ah, ah, ah. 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 Aramut. İzninle. Yetenek etkin. Sert kaya. Ay, silah Ah, bu cilt de işe yarar mı sandım? Teşekkürler Sabato. Kendini bir şey sanma Aranot. Seni korumak için değil, şu plak torbasıyla ödeşmek için. Hadi beceriksiz. Yetenek etkin. Buruken şaşırtmacası. Ah. Çok yavaş et kafa Yetenek etkin Garm pençesi Beni parçalayacağım Duymuyor musun gire torbası sana bunlar bana sökmez demişti. Galiba çok acıttı. Belki de yaşlı adamı küçük gördük. Hadi ne yapıyorsun dostum? Bizi çıkarman gerek. Üzgünüm. Ama bu isteğini gerçekleştiremeyeceğim dostum. Bunu bana bırak. Burayı yerle bir edeceğim sonuna kadar seninleyim. Bakugan! Savaş! Bakugan! Kalk! Ne? Neler oluyor? Üzgünüm, söylemedin mi? Bu hücrenin çevresindeki bir güvenlik kalkanı seni top halinde tutuyor Drago. Ha. E, arkadaşlar, çünkü daha buradasınız. Şimdi ne yapacağız? Tamam sıra bende. Yetenek etkin. Yılan balığı zarfı. <laughs> Hadi seni böcek. Aa! Aa! demek yine saldırıyor. Ha? <laughs> <laughs> Yap gel. Hey. şunu bir dene. Yetenek etkin. <laughs> İşe yaramaz. Tabator'un yeteneğini kapattı. Sorun yok. Onları eski hareketlerle oyaladım ve şimdi başlıyoruz. Yapman gereken şeyi iyi biliyorsun, değil mi? Anlıyorum. Ardışık yetenek etkin. Serap yumru. Evet. Serap açın. Aa! <gülüyor> <gülüyor> Gülümse böcek. Aa! Bu da ne? Yılan balığı zaafını yenmeyi nereden biliyorsun? Bu yeteneğin saldırılarını sadece bir Bakugan'a yönelttiğini mi nereden bildim? Ve Sabotor'a yöneltmeden önce iyi düşünmüş olman gerektiğini mi nereden bildim? Nurzak <laughs> onu eğitmiş olmalı. Yetenek etkin. Ölüm fantazmı. Sırf yaşlı bir adam kulağına savaş sırları fısıldadı diye bana denk olacağını sanma sakın. Bunu göreceğiz. Yetenek etkin. Şiddetli Serap. Parlak fikir. Ha! ha! Bu adil bir dövüş olacak sanırım. Hmm. Ha! ...Litrius'un kör noktalarını bulup duruyor. O yakın gözlerle ve... ...geniş görüş açısı olmadan... ...Litrius'un bir şey göremediğini... ...bilmiyor mu yani? Eskimiş şeylere taklit diye fazla güvenme istersen. Neden? Zelenişini görüyor çarpık suratlı cadı. Lumagran! Bunun bedelini ödeyeceksin. Savaş donanıma güç... katılmak istiyorum. Savaş donanımı güç. <gülüyor> <gülüyor> Savaş donanımı yeteneği etkin. Var ya asker yıldırımı. Savaş donanımı yeteneği etkin. Razoid Sharif Diz! Bu, berbat! Evet, öyle! <laughs> evet, sonu geldi. Ben bu kadar da emin olmazdım Stoyka. Nurzak'ın dokuz canı var gibi. Prensesi korumalıyız Sabator. Geri çekilme Aronok. Kazanabiliriz. Kazarina'nın kabus evi bu kapıların ardında. Hazır mısınız? Gidiyoruz. İyi ama nereye kayboldular? Ah bu çok çok kötü. Bunu ucuz atlattık. Ama ekip arkadaşlarımıza zaman kazandırmaya odaklanmamız gerekiyor. Tamam. Nazarena ve Stoika çoktan öldüğümüzü düşünüyor olmalı. Evet sanırım. Bunu avantajımıza kullanamaz mıyız? Ne düşündün? Bir şeyi anlamanız lazım. Ha? Saldırıyı yönetmek her zaman en önemli rol değildir. Bazen sahne arkasından savaş taktiği yürütmek daha önemlidir. Bir zamanlar savaşın sıcağına düşkün ve hep ön cephede olmak isteyen bir adam tanırdım. Sonra bir gün bu heyecan açlığı onun kızının da dahil olduğu bir tabur askeri... ...hiç de hazır olmadıkları bir savaşa sokmasına neden oldu. ...kızı hayatını kaybetti ve o ağır bir ders aldı. Ne anlatmak istiyorsun Nurzak? Somut bir taktik olmayan bir savaş başlamadan kaybedilmiştir. Bunu bana onu hatırlatın için söylüyorum. Yani o arkadaşımın kızına benziyor. Şuna bakın kimmiş? Ha? Sanırım Kazerine haklıydı. ...gerçekten de dokuz canın var. Söyle bana Nurzak... ...yaşlı eklemlerin bir savaşa daha hazır mı... ...yoksa pes mi edeceksin? Eğer teslim olacağımı düşünüyorsan... ...sandığımdan bile daha hayalperest birisin. <laughs> Peki öyle olsun. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Bakugan Savaş! Bakugan Savaş! Bakugan, Bakugan Kal! kal. Ön saldır seni böcek! Dikkat izle Kazarina! Sana gerçek bir savaş nasıldır göstereceğim! Beni güldürme ihtiyar! Yetenek etkin! Spiral bıçak! Yetenek etkin. Burukem şaşırtmacası. Ah, beni yakalamak istiyorsan daha hızlı olman gerek. <laughs> Bunu göreceğiz. Bunu durdurma zamanı geldi sanırım Lumakram. Yetenek etkin. Arkad yakalıcı. Ah, yetenek etkin. Güç takipçisi. <laughs> Kafator'un Lumagrav'ın kılıçlarını kontrol etme zamanı geldi. Neler oluyor? Yeteneğini ele geçirdim küre torbası. <laughs> Yetenek etki. Megalotaria. Karışma zamanı. Yetenek etkin. Aurora etkisi. Saray şövalyeleri saldırısının gazabını duyacaksınız. <laughs> Zeyus. <laughs> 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 küçük bir sürpriz yapalım mı? Ah, bunlar... <gülüyor <Gülüyor> evet Fabia. benim eski arkadaşlarım <laughs> <laughs>. Mı? Hayır, Hayır efendim. efendim. Pekala devriyenize devam edin. Emredersiniz. Emredersiniz. Aa, aa. Olamaz. Hey, yavaşla biraz. Yavaşla mı? Sen hızlansana. Bacakları olan sens. Ben çok iyi gidiyorum. Ama sen sallanıyorsun. Kes şunu artık. Hey. Buraya gel ve birleş hemen Geldisin, hadi. Neredesin hiçbir şey göremiyorum. Yavaş ol ben buradayım. Ha, seni duyuyorum. Sakin ol sadece bir başım var. Gevşe biraz. Bu defa önüme geçme. Gidelim hadi. Bu taraftan. Tamam geliyoruz. Hey Akumas burada bir tuhaflık var. Ha, ne diyorsun sen? Ay yürüyüş yapmanın nesi var ki? Hey Akugan savaş. Ha, Akugan kalk. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Kalkıyoruz kontestir. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Kalk Akos fos. Yetenek etkin. Korkunç engerek. <laughs> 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 Nefes alamıyorum. Neden bunu denemiyorsun? Kazarina onları hipnotize etmiş olmalı. Görünüşe göre dikkatli bir taktik geliştiren bir tek biz değiliz Fabian. Still think we're morons? You play right into our little trap. Now who's the moron? Ders verilecek biri varsa o da sensin ihtiyar. Yetenek etkin. Ölümcül deniz adamı. <laughs> Olamaz. Tersemler. Sen delirdin mi? Rumagrav'la da boğacaksın. Köpekler ne zamandır yüzemiyor? Geri çekil Rumagrav. <laughs> Artık tek başınasın. Hepiniz benimle gelin. Evet, evet efendi, efendi Kazarina. <laughs> ne istersen onu ya. Sana kimin ihtiyacı var? Nihayet senden kurtuldum. Prenses! Uzak! Dikkat et! Muhteşem! Bakalım hanginiz nefesinizi daha çok tutabileceksiniz? <laughs> Eminim Kaserina daha zorlu bir rakip sanmıştın. Ama yanıldın. O benim. Hadi <laughs> Litrius. Hayatlarınızın sonunun yaklaştığını hissediyor musunuz? Don't age. It's here. Ah. Oh. This is... <coughs> ah. Kızım, bu senin sesin mi? Lütfen seni koruyamadığım için beni affet. En azından bu kez onu kurtarabildim. Seni yakında göreceğim sevgili kızım. İyi misiniz prenses? Evet, ama zavallı Nurzak. Merak et, onu bulacağım. Galiba Nurzak'ı ya da Sabatoru bulamadın, değil mi? Özgünüm. Onların hiç izine rastlayamadım. Nurzak'ın bana anlattığı şu hikayeyi düşünüyordum. Arkadaşım diye bahsettiği o muydu yoksa? Belki. Ama bazen acı bir anını kullanarak birine bir ders vermek istiyorsan, bunu bir başkasının anısı gibi anlatmak daha iyidir. Sanırım. Habia. Ha? Hey. Merhaba. Beni nasıl buldunuz? Açıkçası biraz tesadüf oldu. Kazerina'nın laboratuvarından çıkınca kaybolduk ve sana rastladık. Şanslıyım. Güvende olduğuna sevindim Aramot. İhtiyar ve Sabator için üzüldüm. Bir trajedi. Aa. İkisi de asil savaşçılardı. Olamaz. Zavallılar. Hey! Bizi hemen buradan çıkarın. Beni duydunuz mu? Dikkat et sen. Düşündükleri bu kablolar kaçmaya çalışırsan seni kızartabilir. Biliyorum. <laughs> Yerimizde duramıyoruz ha? Ne istiyorsun Kazarina? Bizi çıkar yoksa pişman edersin. Öyle mi? İnan bana. Neden gözlerimin içine bakıp bunu tekrarlamıyorsun Den? Hiç problem değil. Den, bakma. Den, olur diyeceksin. Hiç sanmıyorum. Aa, aa, hayır. Kostüm <laughs> sorunlarımıza rağmen şu ve ben Gandelya Sarayı'na iki asker kılığında girmeyi başardık sonunda. Ceki bulmamız çok sürmedi. Ama onun Gandelyalılara savaşçılara nasıl yeneceklerini öğretiyor olması bizi dehşete düşürdü. Onu nasıl durdurduk görmek istiyorsanız sakın kaçırmayın. Jake'in bize bu şekilde ihanet etmesi gerçekten inanılmaz. Ulan kötü gelse de belki de onu Ganderyalılara bırakmalıyız. Keşke Dan yanımda olup bunu çözmeme yardım etse.